Merhaba dostlarım benim. Yeniden merhaba. İçimden bir ses diyor ki, sana söyleyeceğim bir tek şey var. Sakın ama sakın kendi karanlığından korkma. Çünkü o da sensin. İçindeki karanlığa korkusuzca dönüp bakabilir, onunla yüzleşebilirsen aydınlanacaksın. O zaman ne yalnızlıktan, ne ölümden, ne salgından, ne de tutkularından korkacaksın. Yaratılış amacını fark edip kendi muhteşemliğini anlayacaksın. İşte o zaman kendi gerçeğini dünyaya kolaylıkla haykıracaksın. Tüm güzelliğiyle bu yaşamı yaşayabileceksin. Kendini başkaları ile sakın kıyaslama. Kıyaslamak yerine senin olanın tam da senin hikayen olduğunu bileceksin. İşte o zaman tüm yaşamların ve yaşananların senin seçimlerin olduğunu fark ederek onları istediğin zaman, istediğin biçimde değiştirme gücüne sahip olduğunu keşfedeceksin. Ve bu oyunu çok seveceksin. Kendi karanlığından sakın korkma. Hadi dön ve bak ona. Yalnızlığından kaçmak yerine kendi içine doğru yürü. Başkalarına sığınmana gerek yok. Kendini bitmek tükenmek bilmez işlerle oyalamak yerine dön ve aynaya bir bak. Hadi konuş kendinle. Senin ötende ya da dışında değil yaşam. Tam da içinde, tam şurada. İçindeki tutkuları izle. Yani beni izle. Eğer beni izlersen hangi rüzgarlarda nasıl yol alacağını bileceksin. Ben bunun için varım.
Kalbin zaten bunun için var. Sen bunu hatırla ve bil ki tutkuların seni sen yapan yolda önünü görmeni sağlayan ışıklardır. Bilmelisin ki içindeki ışıklar açıksa dışarıdaki karanlıktan kesinlikle korkulmaz. Ben daima seninleyim. Ne kadar küçük olursa olsun. İlk adımı isteyerek at. İyileşmeyi ve öğrenmeyi tüm içtenliğinle iste. Mucizeler mutlaka gerçekleşecektir. Kendinle barış, dünya seninle barışmaya çoktan hazırdır. Evet dostlarım benim. İçimden ses bu şekilde haykırıp duruyor. Siz de kendi içinizdeki sesi dinlemeyi öğrenin. Eğer dilim sürçtüyse özür dilerim. Beni dinlediniz, benim söylediklerimi uyguladınız, kanalıma abone oldunuz, muhteşem yorumlar yazdınız. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim dostlarım benim. Yeni konularda görüşünceye kadar hoşça kalın, dostça kalın, ışıkla kalın, sevgiyle kalın. Sizleri çok seviyorum. Dostlarım benim.